Merhaba arkadaşlar. Burası Antalya Kaş Sütleğen Köyü. Gömbe'den sonra en büyük yayla köyümüz Sütleğen Köyü. Güzellikleriyle ön plana çıkan harikulade merkezi bir köydür. Gömbe Kalkan Karayolu üzerinde bulunmaktadır. Rakımı itibariyle yayla konumunda olan Sütleğen'e yılın iki ayı kar yağışı görülmektedir. Bu yıl e, ikinci kez kar yağışı görüldü. Şu anda yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört, yılın ikinci karı yağmış vaziyette. kırk santim kadar kar var merkezde. E, genel itibariyle merkezi ve yol üzeri olması nedeniyle Cuma günleri kurulan ve çevre mahallelerden gelen insanların kalabalığıyla e, merkezi bir köy olması nedeniyle cazibe merkezi Sütleğen. Kalkan'a otuz beş kilometre, Gömbe'ye on beş kilometre, Kaş'a yetmiş kilometre uzaklıkta. Harikulade bir yayla köyü. Üzümcülük, elmacılık, cevizcilik meşhurdur bu köyde. Köyün ileri gelenler genellikle otobüsçülük ve kamyonculuk, nakliyecilik işlerle uğraşmaktadır. Merkezi köyde otel, restoran, pideci, manav, market, bol miktarda hırdavat malzemesi, zirai ilaç dükkanları bulunmaktadır. Sütleğen köyü gelişmeye elverişli bir yayla köyüdür. Gömbe'den sonra en büyük, Kaş'ın en büyük yayla köyüdür Sütleğen. Çevresinde Sinekçi, Şemşi Yaylası, alt tarafında Beldibi köyü, Kalkan yolu üzerinde Arma Mahallesi bulunmaktadır. Hayırlı günler.